Şimdi
Heh, evet Şener, seni dinliyoruz Şener. Hadi bakalım.
şu anda 7. sokaktayız.
Evet.
7. sokaktan sahil yoluna doğru Beach Road'a gidiyoruz arkadaşlar.
Beach Road, evet.
Tabii burası bu yol sahile giden yol. Sahilde biliyorsun uzun, çok uzun bir sahil.
Evet.
Ondan sonra gördüğünüz gibi burada eğlence yerleri, masaj salonları.
Ama bunlar geç aktif oluyor. Şu anda kimse yok.
Evet tamam, şu anda
Her yer kapalı.
öğleden sonra gelmeye başlar arkadaşlar.
2'de 3'ten sonra açılır.
Genelde Avrupalı turistlerin geldiği yoğun oldu. Alman, İngiliz.
Evet.
Ondan sonra.
Şurada bilardo oynanıyor mesela.
Aynen.
Bak kimse yok, bomboş.
Aynen. Genelde böyle güler yüzlü insanların, bunlar asık suratlı insanları sevmezlermiş bu arada.
Evet. Evet.
Devamlı gülecekmişsin.
Doğru söylüyorlar.
Ondan sonra yani durumlar öyle. Yani burada genelde halkın %95'i Budist olduğu için her yerde Budist tapınaklarını görebilirsiniz. Onlara gelip dua edip küçük hediyelerde bulunuyorlar. Ondan sonra.
Evet. Mesela bu ne satıyor bu arkadaşımız?
Merhaba. Savadika.
Bu neymiş abi? Ne olduğunu da bilmiyoruz ya, işte böyle bir şeyler yani. Ha. Motorlarda böyle satılıyor.
Aynen. Hava çok sıcak. Bu arada hava çok sıcak. Daha sabah öğleden önce 30'lu derecelere ulaştık.
Ha.
Ondan sonra bizim bugünkü yolumuz Koh Larn Adası. Koh Larn Adası Pattaya'ya en yakın ve en güzel ada. Yani Phuket'te ne varsa Koh Larn'da da o var.
Evet.
Yoğunluk açısından da güzel.
Heh.
Pattaya Adası, Koh Larn Adası'nın 7 plajı var. 7 farklı plajı var. Hepsini göreceğiz.
Şimdi Koh Larn Adası'na gidiyoruz değil mi?
Evet, aynen.
Buraya gelenlere tavsiye ediyoruz.
Evet.
Kamyon da geç. Buraya gelenlere tavsiye ediyoruz. Buraya geldiğiniz zaman gündüz sadece Koh Larn Adası'na gideceksiniz.
Yes.
Evet, böyle yolun ortasından giderseniz size korna çalıyorlar.
Aynen, aynen.
Haberiniz olsun. Heh. Öyle yolun ortasından gitme yok. Düzgün gideceksiniz. Evet Murat Hocam, sen ne diyorsun bu işe? Sen ilk defa Pattaya'ya geliyorsun.
Hocam ben ilk defa Tayland'a geliyorum.
Heh.
Tabii çok video izledik. Özendiren güzel videolar. Gerçekten de güzel bir yer. Şimdi Ankara'dan çıktım geldim. Şimdi Ankara'da hava biliyorsunuz gündüz her ne kadar bir geceye göre bir 10 derece fark varsa da burada çok aşırı bir fark da yok.
Yüksek sesler.
Evet.
Akşam havaalanından çıktıktan sonra tabii uçakta dondurdular bizi. Çok ısıtmadılar. İndikten sonra dedim ki acaba ısıtmaları mı çalıştırdılar?
Evet.
Dedim Şener dedim, kardeşim de gelmiş. Şener dedim, eğer dedim Bu ısıtmalar değil de havanın kendisi ise dedim.
Heh.
Ulan muhteşem bir yer burası o zaman dedim. Hakikaten de dışarı bir çıktık. Allah! Gece saat 20, o kaç bir de 4 saat fark oldu. Oradan buraya bir anda gece oldu.
Evet.
Dedim ki eğer hava böyle sıcaksa gündüz ne olur dedim ve şu anda da terlemeye başladım. Ben hemen hemen 6 aydır terlemiyordum.
Hı.
Ya vücut terlemeye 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 mahvolduk ya.
Bir de sen Ankara gibi soğuk bir iklimden geliyorsun buraya.
Oradan geldim.
Evet, Ankara'da şu anda 0 derecedir belki de. Kar yağıyordur.
Hocam şu anda Antalya'nın yazındayım. Ne kadar mutluyum şimdi.
Heh.
<laughs> Ya yazın da şeyde Türkiye'de bir tatil yaparım.
Kışın ortasında yazı yaşıyorsun.
Yani şöyle dengeliyoruz yani, değil mi?
Evet.
Dengeliyoruz.
Evet, tuktukçumuz geldi. Evet arkadaşlar, bu tuktuka binip limana gideceğiz.
Muhteşem bir şey.
Limandan Koh Larn Adası'na gideceğiz.
Evet.
Evet. Ah. Ya Şener, para bozdurmadım ben.
Ha.
Para bozduracaktım.
Sıkıntı yok. Var var.
Köşede inelim orada bu.
Sıkıntı yok var.
Ha, orada buluruz bir yer herhalde.
Ya da ben sana veririm bugünlük.
Tamam.
Akşama hesaplaşırız.
50 baht var yanımda da. Ha, bozdurmam lazım.
Oo iyi.
Yani o kıza da vereceğim ya, 300 baht vereceğim ya.
He.
Ya gelirken bozdururuz ya da limana giderken, yürürken bulursak bir yer. Şu anda Beach Road'dayız arkadaşlar. Burası Beach Road yolu. Şurası görünüyor mu bilmiyorum. Plaj.
Biraz su alırım. Evet.
Fakat biz bu plaja girmiyoruz.
Yine de su alırım.
Gitmiyoruz. Biz adayı gezmeyi daha çok seviyoruz.
Her gün iki tane bırakıyorlar.
Gelen arkadaşlara da bu plaja girmemelerini tavsiye ederiz. İmkanları varsa Koh Larn Adası'na gitsinler.
Ya şey. Ya gece üşü üşü kapattım.
Pattaya'nın genel ulaşım aracı motorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu motorlar her yerde karşınıza çıkar.
Sıcakta yatmaz.
Kız, erkek, yaşlı, genç herkes motor kullanır.
Dörtte çekmiş abi. Ben diyorum ya bak güzel yer, hoşuma gitti. Ben de diyorum başına başına çıkacak falan.
Şöyle Beach Road yolunu kapatmayın, izleyin.
Ben sonradan bu ne böyle?
Şimdi biz birazdan Walking Street'in orada ineceğiz. Oradan limana doğru yürüyeceğiz. Yaklaşık 1 kilometre yürümemiz lazım. Oradan tekneye binip Koh Larn Adası'na gideceğiz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Geçen yıl geldiğimde 30 bahtı. Hala 30 baht. Bu bindiğimiz tuk-tuk 10 bahtı. Hala 10 baht. Türkiye'de maalesef her şey bir yılda ikiye katlarken burada 10 yıldır hiç değişim yok. Yani fiyatlarda 10 yıldır, hadi 7 yıldır değişim yok. Çok ufak tefek böyle göze batmayacak şekilde değişimler oluyor, ayrı mesele ama genel olaraktan Tayland'da enflasyon yok arkadaşlar.
Akşam üşümeye bastım. Karlıyı böyle
Pattaya'nın nüfusu kalabalık sezonda 2,5-3 milyona kadar çıkıyormuş. Öyle dediler. Şimdi de kalabalık sezondayız, yoğun sezondayız. Tüm Avrupalı turistlerin, Çinli turistlerin akın ettiği bir ülke Tayland. Özellikle Pattaya ve Phuket bölgelerine gidiyorlar. Evet, Walking Street'in oraya geldik. Şöyle göstereyim. Şu anda burası tabii ki boştur. Sabah saat 10 civarı. Asıl kalabalık akşam 7'den 8'den sonra başlıyor. Şimdi biz buradan yürüyeceğiz. Karşıya geçmek için bekliyoruz. Arkadaşlar Pattaya'ya geldiğiniz zaman trafiğe dikkat edin. Öyle Avrupa'daki ülkeler gibi böyle ayağımı yola attığım anda bütün araçlar durur zannetmeyin. Vallahi ezer geçerler ha, dikkatli olun. Öyle şakası yok bu işin. Suçlu da siz olursunuz. Evet. Bu cadde meşhur Walking Street Caddesi. Dediğim gibi bu saatte bomboş. Yani. Ama akşam iğne atsanız yere düşmez. O derece kalabalık olur. Ha ha.
Şimdi 20 Ocak'la Şubat'ın yarısına kadar olan zaman diliminde Taylandlılar Çin yeni yılını kutluyorlar.
Ha.
Bu gördüğünüz balonlu süslemeler de Çin yeni yılına ait.
Öyle mi? Bu Çin yeni yılı. Bu balonlar onun için mi konmuş?
Aynen. Tabii Tayland'da Çin ırkından çok insan var.
Ha.
O yüzden birbirlerinin bayramlarına saygılılar.
Evet. Buranın yarısı Çinli, yarısı Hintli zaten. Yalnız şu 7-Eleven'lara bir girelim. Şuraya bir girelim, bir su alalım.
Su mu?
Plajda su bulamayız.
Evet, su, meyve suyu.
Buraya geldiğiniz zaman uğrayacağınız tek mekan 7-Eleven.
Şeyde de Kohlar'da meyve suyu içiliyor.
Heh. Heh. Burada aradığınız her şeyi bulursunuz büyük bir ihtimal. Geliyorum. Bir su alıp geleyim. Arada kapatmıyorum da siz ürünlere bakın ama su neredeydi? Tam karşımdaymış. Hı.
Evet. Şuradan 1,5 litrelik su alırız. Bardak mı aldın? Ha, iyi etmişsin.
Yanında duruyor.
Kağıt bardak iyi olur yani bence.
Şey de alalım mı şöyle herhangi bir helva suyu gibi bir şey?
Yok ya, yiyemezsin yani.
Oradan şey alacağız. Orada şu normal tropikal su, meyve suyu içeceğiz.
Ver abi. Bakalım ne kadarmış? 1,5 litrelik su ne kadar acaba?
Ben vereyim, dur.
Yok yok yok.
Ay oldu ya.
Ne kadarmış ben görmedim. Ha. Evet arkadaşlar. 14 liraya, daha doğrusu 14 bahta 1,5 litre su aldık. Yanımızda bulunsun. Lirayla baht eşit sayılır ama baht biraz daha yükseldi. Geçen yıl geldiğimde 0,80 kuruş verip bir baht alıyorduk. Şimdi 1 lira da versek bir baht alamıyoruz. Haberiniz olsun.
Bilelim mi?
Yok ya, yok. Yok.
Baba gel.
Gene mi, gene tuktuka binecekmişiz arkadaşlar. Şimdi biz nazik çocuklar olduğumuz için böyle 100 metrelik yere <laughs> tuktuka biniyoruz. Evet. Gideceğimiz yer aslında 200 metre falan değil mi?
300.
300-400 metre mi var? Tamam. Ya işte ben yürüseydik belki para bozdururdum yani. Denk gelseydik iyi olurdu. Akşam unutturma, kız da benden para bekliyor. Oteldeki kız.
Ha sen bana verdin. Ben sana vereyim şeyi de. Al ya.
Akşamları bu cadde trafiğe kapatılıyor. Akşam 7'den sonra trafik tamamen burada kapanıyor. Sadece yayalara açık. Sağlı sollu gece kulüpleri var. Şu an belli olmasa da gece çekimi yaparsak görürsünüz. Burada adım atacak yer kalmayacak. Evet, tuktuktan indik. Limana doğru yürüyoruz. Geldiğimiz anca 300 metreye var ya yok. İnsan burada para harcamak için çekinmiyor arkadaşlar. Çünkü çok ucuz. 310 liraya ya da 10 bahta diyeyim. Kalkıyor mu? Tamam. Teknemiz birazdan kalkacakmış. Şener şakba şakba. Şakba alalım. Bulursan o kovboy şakbasından. Evet. Ben orada alırız diye getirmedim yanımda.
Şurada bir yerde. Orada da satılıyor gerçi de burada ucuz 60 bak.
Burada alınır ya.
Enteresan, ağaç kuru gibi ama çiçekler var ha.
Hı. Aa, bu şey değişmiş bak, gölgelik yapmışlar ha. Yürüdüğümüz yol var ya. O değişmiş.
Geçen yıl yoktu bak o.
Geçen yıl yoktu bak, bu yıl yapmışlar.
Buraya fotoğraf çektirebiliriz.
Şurada ne botu ya?
150 bahta bot var bak.
Gerek yok abi ya. Geze geze gitme daha güzel.
Hızlı botla gitmiyor. Biz normalde 30 baht veriyoruz. Yani hızlı giderse 150 baht da var diyor. Bak bu da geçen sene yok. Bu da iyi bir seçenek aslında.
Evet.
Şimdi fotoğraf makinemi çıkarayım. Benim de çekeceğim şeyler var.
Burası Pattaya'nın limanı. Bu hızlı botlar Koh Larn Adası'na gidiyor. Kişi başı 200 ile 400 arasında değişiyor teknenin hızına göre. Fakat biz 30 bahta gideceğiz şimdi. 30 bah nere, 200 bah nere, değil mi yani? Üstelik de arada çok bir fark yok. En fazla 5 dakika, 6 dakika fark vardır. Birinde 6 dakika erken ulaşırsın, birinde 6 dakika geç ulaşırsın. Olay bu. Evet, ünlü fotoğrafçı Şener Eroğlu makinasını çıkardı. 50 mm lensini taktı. Değil mi?
Aynen.
Heh.
85'i takayım mı Mehmet abi ya? Burada
85'i burada yok ya, bilmiyorum. Gerek yok. Ne yapacağım? Burada bir şey çekemez zaten. Ama şurada bir bizi çekebilirsin yani. Hadi gidelim.
ne güzel tipler var değil mi abi?
Arkadaşlar, hayat gezdikçe gördükçe güzeldir.
Aynen doğru söylüyorsun.
İnsanı bak, insanı geliştiren gezmek kadar başka bir şey yok.
Aynen.
Yani gezmek insanı geliştirir, zekasını arttırır.
Adam var ya hiçbir yere gitmemiş, gezmemiş, bakıyor sana akıl veriyor ya.
Ha.
La kardeş tamam akıl ver de.
Aynen, evet.
Sen nereye gittin?
<laughs> Evet.
Haritayı görmemiş ya. Dünya haritasından haberi yok.
Evet.
Yani önemli değil yani. Herkes gezebilmeli yani.
Evet.
Herkes gezebilmeli. Herkes.
Herkes gezmeli tabii.
Ya bu şey değil. Zenginlik meselesi olmamalı yani.
Tabii tabii.
Çiftçi de gezmeli. Zengin zaten geziyor.
Zenginlerden gezmeyenler de var ya.
Doğru bak o da.
Ya malının şeyi bekçisi gibi.
Adam zengin, o da bir yeri görmemiş.
Evet, hiç gezmemiş.
Ya öyle var benim tanıdıklarım. Fabrikatör adam. Bak fabrikatör.
Senede bir kere gidemiyor ya.
Ya fabrikatör İstanbul'da trilyoner ama Eminönü'nü gidip görmez. Bırak yani başka ülkeyi de.
Bu siyasetçi Besim Tibuk var. Bir gün şöyle anlatıyor. Diyor ki ya diyor biliyor musun diyor İstanbul'un en güzel manzaralarını kimler izliyorlar diyor.
Heh. Evet.
Kimler diyor söylüyor. O da diyor ki bahçıvanlar diyor, orada yemek yapanlar diyor.
Evet.
Adam çok az bir vakti var diyor. İşi yapıyor diyor. Ondan sonra hep İstanbul'da <laughs> deniz ayağın altında diyor.
Heh.
Ama diyor adam iş adamı diyor. Gidiyor yurt dışına diyor. Orada bir saat yakalıyor yakalmıyor diyor.
Doğru söylüyor.
Birazcık da tabii zaman
Ya gezmek için zengin olmak gerekmez. İstemek gerekir.
paran var mı? Paran var mı?
Param mı?
He.
Param yok vallahi.
Nasıl gideceğiz? <laughs>
Vallahi ne bileyim sana güveniyor. Ben sana dedim <laughs> para bozduralım dedim. Tuk tuka bindirdin bizi.
Zaman ve para dengesini iyi ayarlamak lazım.
Evet.
Mehmet abi seninle çok gurbette kaldık. Hiç kavga ettik mi? Çok ettik değil mi?
Yok.
He?
Yok. Ya ederiz de o ayrı mesele.
Etmişizdir ya.
Kavgasız insan olmaz. <laughs> İnsan sevdiği, bak ben sana şunu söyleyeyim. İnsan sevdiğiyle kavga eder. Bak samimi söylüyorum. Ben bir insanı sevmiyorsam tamam onunla kavga etmem. Hemen doğru söylüyorsun der, konuyu kapatırım. Bu yani sosyal medyada da böyle. Böyle saçma sapan yorum yazarlar. Haklısın der, kapatırım ya, uzatmam. Ama bir insanı seviyorsam onunla tartışırım.
Tayland grubunda seyahat grubuna girmiş.
Doğrusu bu derim. Bilmem ne derim. Hı.
Demişler ki Tayland'la ilgili demişler bir fotoğraf var mı demişler buna.
Ha.
Bu da benim fotoğrafımdan iki tane göndermiş. Bir tanesi de bikinili kadın fotoğrafı.
Ama elinde avokado tutuyor. Sanatsal bir fotoğraf bak.
Evet.
Böyle avokado tutup poz verdi.
Bikinili kadın. He. Demişler ki ya burayı porno kanalına çevirdiğinizde böyle şey mi olur bilmem ne bu da lan siktir gelmiş.
Ya. Aynen öyle vallahi. Elinde bak bir fotoğraf var. Sanatsal bir fotoğraf. Yani Şener çekti.
Evet.
Elinde avokado tutuyor. Onu koydum yani Tayland'la ilgili fotoğraf isteyince.
Yurt dışından fotoğraf çektirmeye geliyor ya millet buna.
Heh. Yani evet ama bizim kültürde maalesef ona bile porno diyen var. Ya porno dediler ya resmen. Resmen porno dediler. Evet. Teknemiz kalkıyor. Çabuk gelin diyor. Koh Larn. Bu tekneyle Koh Larn Adası'na gidiyoruz. Gördüğünüz gibi.
ผู้โดยสารที่ลงเรือมาแล้วนะครับควรหยิบเสื้อชูชีพมาสวมใส่ทุกท่านนะครับ
Bak dedi ki ne duruyorsunuz çabuk binseneniz dedi anonsta. Beklemeyin dedi.
เจ็ด
Evet teknemize bindik. İnşallah yer buluruz. Oturacak yer oldukça kalabalık ya. Bakalım.
Türkiye Cumhuriyetleri oralara gittin geldin.
Oraları gezmedim ben. Sadece havalanında kaldım.
Gezmedim. Havaalanında.
Yani dışarı çıkamadım.
Avrupa'yı gezdi abi.
Ben Avrupa'da gezdim en çok. 19 kez gittim ben Avrupa'ya. Bunun ama 5'i Barcelona. Diğer 3'ü yine İspanya, Malaga.
İspanya güzel tabii.
İşte Fransa, Almanya, efendim İtalya, Viyana.
Ya ben Kanada'ya gittim, dondum ya. Kış tam da yılbaşına denk geldi. Kumarhaneye girdik. O besinti bu.
Abi. Evet, iskeleye yanaşıyoruz Koh Larn Adası'nda. Birazdan inip Tien plajına gideceğiz. Tien plajında akşama kadar vakit geçirebiliriz. Ama diğer plajlarına da gidebiliriz. Şu anda ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Pattaya'ya geldiyseniz mutlaka buraya geleceksiniz. Bu adaya geleceksiniz. Eğer denize girmek istiyorsanız. Pattaya'nın içinde denize giriliyor ama çok da iyi bir yer değil yani plajı. Biraz kirli diyorlar. Biz orada girmek istemedik. Onun için bu adaya geldik. Bu adada plajlar çok temiz. Özellikle kumu helva gibi, beyaz kum. Eğer gelecek olursanız Koh Larn Adası'na mutlaka ve mutlaka gelin. Evet Şener Bey, Koh Larn Adası'na getirdin bizi.
Evet.
Evet.
Kohlan. <laughs>
Dünya kazan, biz kepçe dolaşıp duruyoruz.
Kepçe mi? Evet.
Heh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi balıkçı tekneleri. Burada Mercan Adası'nın balıkları çok lezzetli. Genelde çipura çıkıyor. Biz çünkü burada geldiğimizde bol bol çipura getirdiler. Çipura yemiştik balıkçı lokantasında. Ama tabii tutmasını bilene yani. Gördüğünüz gibi balıkçı tekneleri akşamları dönüş yapıyorlar bunlar.
Efendim?
Gideceğimiz sahile özel araçlarla da gidebiliriz. Gördüğünüz gibi 7 tane sahili var Koh Larn Adası'nın. Arkadaşlar motosikletle götürebiliriz diyorlar. Parasailing gibi eğlence
Motosiklet bizi tepelemesin de bu arada.
Aynen. Dur, burayı kilitlemeyelim bir saniye. Durum böyle. Motor bilmiyorum. Siz bilirsiniz.
Bence yok, motosikletle gitmeyelim ya. Tuk-tukla daha rahat gideriz.
Tuktukla daha şahane.
Bir meyve suyu içelim, alalım, onunla gidelim.
Tamam.
Tamam.
O meyve suyu harikaydı değil mi?
Her gün, her gün hiç.
Evet, her gün içiyorduk, her gün.
Bugün de öyle yapacağız.
Evet. Yani bir bardak iç akşama kadar seni enerjini sağlıyor yani.
Sağlıyor, aynen doğru söylüyorsun. Biraz yoğun sanki ya Mehmet abi.
Yoğun, biraz yoğunluk var evet. Hakikaten bu kadar kalabalık değildi acaba. Biraz erken geldik ondan mı acaba?
Aynen olabilir.
Bu arkadaşların hepsi çeşitli plajlara gitmek için tuk-tuka doğru gidiyor. Dediğim gibi 3 tane plajı var. 3 ayrı plaja insanlar gidiyor ama en çok Tien plajına gidiyorlar. Çünkü en güzel, bana göre en güzel plajı Tien plajı. Büyük bir ihtimal çoğu da Tien'e gider. Evet Murat Hocam, ne düşünüyorsun bu konuda?
Hocam ilk defa bir karışık meyve şeyde
Evet.
Tayland'da ilk defa böyle bir karışık meyve içmiş olacağım. Nasıl yapıldığını da ilk defa görüyor olacağım. İnternette görüyordum, izliyordum ama şimdi canlı canlı görmüş olacağım. Tabii gezi benim için bugün ilk gün.
Evet, senin için her şey ilk.
Aynen öyle olacak.
Hayatında ilk defa buraya geliyorsun.
Evet, evet, evet.
İlk defa buranın meyve suyunu içeceksin.
Evet,
Bu arada göstereyim bak, şöyle çekiyorlar.
bu kültürü de ilk defa görmüş olacağım.
Evet. Evet.
Hava tabii çok güzel bugün. Tahmin ediyorum 34-35 derece bir sıcaklık var. Öyle tahmin ediyorum. Terlemeye başladım. Ankara'da donuyordum. Ter falan olayı yoktu. Şimdi harika bir şey. Evet, buz karıştırıyorlar. Demek ki böyle bu parçalanmış, minik minik parçalanmış kristalize bir buz.
Ha, burası karanlıktır ya.
Nasıl anladın? Doğru bak buraya buraya.
Şener de fotoğrafımızı çekiyor. Bu karıştırdığı ne acaba? Su? Şey herhalde.
Abi oranın yani biraz daha herhalde şekerli suyu.
Şeker. He, şekerli su gibi bir şey.
Evet, şöyle çekiyor.
Ama söyleyeyim. Gelsin bile çok farkı var abi.
Meyveyi taze taze doğruyorlar orada. Hanımefendi tazece doğruyor ve şimdi oradan kapalı kutularda Daha hijyen olsun diye kapalı kutulara alıyorlar. Ondan sonra da buradan seçiyorsun hangisini istiyorsan. Değişik değişik şeyler var. Muzlu olanı, karpuzlu olanı bile var herhalde. Karpuza benzettim şunu.
Karpuz, karpuz, bu karpuz.
Öyle mi? He.
Evet. Şunlar avokado.
Şunun ne olduğunu bilmiyorum ben tabii buraya.
İşte o bizim nara benzer bir şey ama şirin.
Öyle mi?
Evet.
Bir arada da onu deneyeceğim.
Ekşi değil. Şu mandalina zaten biliyoruz. Ona gerek yok.
Hı. Evet, bildiğim şeyler.
Şunlar çok güzel. Bak ben bunları tavsiye ediyorum. Bunlar harika.
Öyle mi? Tamam, bunu dönüş.
Bunlar. Yani içinde şu mutlaka olmalı bence.
Evet.
Lezzeti veren o.
Şu bizim içtiğimiz burada kalmadı. Hepsini biz şimdi aldık. O çeşit burada kalmadı.
Dolduruyor arkadaşımız. Bundan bir giderken bir gelirken alıyoruz biz mutlaka.
Oo.
Çok süper abi.
Oo.
Şener seninkini daha torpilli koyuyor bak. <laughs> Arkadaşa torpil geçiyor, görüyorsunuz değil mi? Parayı verecek olan o çünkü. Tabii tabii. Benim oğlum var işte, ona verdim. Bu geçen yıl aldığımızı ona verdim. Ondan şey çekiyor, YouTube videosu çekiyor. Patladı abi, seyircisi patladı. En az 50 bin üye geldi biliyor musun? 50 bin abone geldi şapkadan sonra. Belki de 70 bin geldi. Şu anda 152 bin. Ben ona şapkayı verdiğimde 20 bin bile değildi yani.
Al. Al. O senin al sen. Al. Al abi. Al abi sen de al.
Evet. Teşekkür ederim. Evet, bu benim içeceğimmiş.
Thank you very much. Parayı verdik mi?
Para vermeden gidebiliriz.
Sorry. Evet abi.
Gördüğünüz gibi bu arkadaşımız çok zengin. Şu cüzdanı bir göster, cüzdanı bir göster çabuk. Evet, milyon dolarlık arkadaşımız, göremedik cüzdanını ama neyse idare edelim. Evet, meyvemizi aldıktan sonra hemen 20 metre yan taraftaki tuk-tuk bölgesine geçtik. Şimdi bizim arkadaşlar nereye gitti? Tien plajına gitmek için tuk-tuk'a bindik.
Döviz bürosunu haritadan buldu bana.
Efendim?
Döviz bürosunu haritadan buldu bana.
Ha. Motorla gittiği yerde.
Akşamki taksici de iyiydi Şener.
Döviz bürosunu buldu.
Akşamki taksici de iyiydi. Muhteşem değil mi? Adam 3 kere